Terminatör geliyor, Terminatör. Koş koş koş. Tamam. <coughs> Arka bahçede beni göremez. Ulan. Neredesin lan? Çocuklar iyi misiniz? Kim saldırdı size? Azap baba. Azap. Azap mı? Geldim Azap. Sanki orada olduğunu bilmiyorum Azap. Neredesin? Buradan sesin geldi. Neredesin lan? Azap. Evin içindeysen beş dakika içerisinde dışarı çık Azap. Yoksa aha. Gel bakalım. Teke tekten kapışalım Azap. Teke tekten. Ne oldu Azap? Tamam ısırma lütfen. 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 Azap. Biz şimdi uyuyoruz. Sen ise bu evden defolup gidiyorsun. Yoksa uyandığımda seni öldürürüm. Evet, tamam Terminatör Bey, tamam. Aa, kaç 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 kaç. Bir daha gelmem buraya. Asla gelmem, asla. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Arkadaşlar bur burada Terminatör Junior'ın ve Korsan'ın nasıl dayak yediği bölüm de gelecek. Gelecek. Arkadaşlar sonradan serimize Jack Junior, ondan sonra ne bileyim Beyaz Ölüm, ondan sonra Lady, hepsi katılacak arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sıradaki videoya görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.